Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Kılınç. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gündemdeki sıcak konuyu işleyeceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili derdimizi, bununla ilgili şikayetimizi, bununla ilgili konuyu devlet büyüklerine iletmeye çalışacağız arkadaşlar. Gündem neden sıcak? Gündem kur farkından dolayı sıcak arkadaşlar. Kur sürekli yükselmeye başlıyor. Ani yükselişleri oluyor. Bu yükselişlerden dolayı da şu anda araç fiyatlarının bazı model ve markalarda 60.000 TL zamlanacağını konuşuyorlar. Hatta ve hatta bazı bayiler fiyatlarını güncelleyemedi. Bu 60.000 TL'lik zam farkını bekliyorlar gibiler. Sanki yani ben anlayamadım. Burada algı operasyonu mu yapılıyor? Bizi yoksa bu yükselişe mi hazırlıyorlar? Yani bunu da çözemedim. Gerçekten araç fiyatları kura göre yüksek. Yani bizim alım gücümüze yüksek. Zaten alım gücümüz düştü. Yani akaryakıt alamayacak duruma gelmişken araç hiç alamıyorduk. Yani burada bu olay gerçekleşirse neler olur? İkinci elde neler bizi bekler? Bunun hepsini videomuzun içinde konuşacağız. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 60.000 TL zam konuşuluyor. 60.000 TL araçlara zam gelecek diyorlar. Şimdi burada bir algı operasyonu yapılıyor. Neden diye soracak olursanız araçlara 60.000 TL nereden gelecek? Nasıl gelecek? Yani bunu anlatan yok. Yani sanki bayiler tutup her modele ya da her markaya 60.000 TL zam yapacak. Yok. Bu neyin zammı arkadaşlar? Yani böyle bir şey yok yani. Olacak olan şu. Kur farkından dolayı araç fiyatlarının Türkiye'ye girişi yükseleceğinden dolayı araçların %50 ÖTV diliminden %80 ÖTV dilimine çıkarsa ÖTV dilimindeki %30'luk fark 60.000 TL olarak araç fiyatlarına yansıyacak. Ama bu yansıyacak anlamına gelmez. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, zaten araç fiyatları çok yüksek. Aşırı yüksek. 3 dilim ÖTV var. 45, 50, 80. Burada siz 50 ÖTV dilimini ortadan kaldıracaksınız. Yani araçlar %45 ile %80 ÖTV dilimine girecek. Yani bu mantıklı mı? Bu olur mu? Yani ben bunun olacağını hiç tahmin etmiyorum, düşünmüyorum, hayalini bile kurmuyorum. Yani bunun olma olasılığı bana göre imkansız. Yani burada zaten her şey zamlanıyor. Araç fiyatlarına da zam gelecek. Ama bu şekilde gelmeyecek. Bu şekilde gelme olasılığı bana göre sıfır.
Zaten şu algı operasyonunun yapılması bile bu işin alevlenmesine, otomobil fiyatları zaten karmakarışık, otomobil fiyatlarının tekrardan alevlenmesine, otomobil alacak kişilerin kafasının karışmasına sebep oldu. Nasıl bu hale geldi? İşte 60.000 TL zam gelecek. İşte Renault fiyatlarını bir haftadır güncelleyemedi. İşte bu algı operasyonu insanların kafasında soru işareti yarattı ve bazı yorumlarda ve bazı arkadaşlarım bana telefon açarak soruyor. Araçlara 60.000 TL zam gelecek. Biz araç alımını yılbaşına ertelemiştik. Bir an önce almalıyım. Araç satacak arkadaş telefon açıyor. Araçlara 60.000 TL zam gelecekmiş. Ben aracıma 5 lira 10 lira zam yapayım. Yoksa alacağım arabayı alamam. İşte bu şu anda piyasanın zaten kilitli olan piyasanın daha da karmakarışık, kilidinin açılmayacak hale gelmesine sebep oldu. Niye? Şu anda sarı sayfalara baktığınızda araç fiyatlarının bir haftada 5 lira 10 lira zamlandığını göreceksiniz arkadaşlar. İşte bu kur farkının deli bir şekilde hareket etmesinden oluyor. Kur farkı aşırı bir yükselişi var. Fakat bu yükseliş araç fiyatlarına çok fazla yansımayacaktı. Fakat %80'den %50'den %80 ÖTV dilimine çıkarsa işte bu 60.000 TL'lik fark ortaya çıkacak. Ama ben hükümetin bu potaya girmesini tahmin etmiyorum. Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin tamamen de ona geçmesinden dolayı bence burada tekrardan bir matrah düzenlemesi yaparak %50 ÖTV dilimindeki olan araçların %50 ÖTV diliminde kalmasını sağlayacak diye tahmin ediyorum. Yani o düzenleme kesinlikle ve kesinlikle olmalı. Hatta ve hatta yani ben hükümetten, Cumhurbaşkanı'ndan şunu istiyorum. %80 ÖTV dilimini nasıl getirdiyseniz %80 ÖTV dilimini kimse istemiyor. %80 ÖTV diliminden vazgeçin. Eğer ki %80 ÖTV diliminden vazgeçilirse bu araç fiyatlarının yeniden ikinci elin düzeleceği anlamına geliyor. Fırsatçılık yapamayacağı anlamına geliyor. Bayilerin araç saklayamayacağı anlamına geliyor. Sarı sayfalarda tekrardan sıfır araç satılmayacağı anlamına geliyor. Keşke bu %80 ÖTV diliminden bir an önce vazgeçilmesi, hatta ve hatta şu gündemin sıcak olduğu dönemde de ben Cumhurbaşkanı'ndan bunu kaldırmasını istiyorum. Bu benim şahsi fikrim, yorumlarınızı da bu konuda bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bana yine yorumlarda yazacaksınız. Zaten araç fiyatları yüksek. ÖTV dilimi değil, hiç kalksın, ÖTV olmasın. Bütün ülkelerin ekonomisi gerçekten şu pandemiden dolayı bozuk arkadaşlar. Burada bunun kalkacağı, tamamen kalkacağı hayal olur. Yani bunu konuşmak şu anda erken. Sadece ve sadece bence %80 ÖTV diliminden vazgeçilirse bence bu araç piyasasının düzeleceği anlamına gelir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz da ikinci el kısmından bahsedelim. Bu dedikodulardan sonra ikinci el kısmı ne oldu? İkinci el kısmı ne olacak arkadaşlar? Yani biz fırsatçıyız arkadaşlar. Başladık hemen araçların fiyatlarını beşer onar artırmaya. Yahu durun arkadaşlar, ne oldu yani? Araç fiyatları 60.000 TL bir gecede zamlanacak diye siz de hemen beşer onar bin lira daha zamlanmadan kazanmaya mı başladınız? Yani çok düşünüyorsan araç fiyatlarını sarı sayfalarda yükseltme. Çek arabanı kapına, bekle. Yani piyasa ne oluyor bir gör. Ya belki de ters köşe olacaksın. Belki de matrah düzenlemesi olacak. Araç fiyatları biraz daha geriye gelecek. Yani bunun olasılığı yok mu? Neyin peşindeyiz? Bu telaş niye? Bu sarı sayfaları birden hareketlendirmenin, birden yükseltmenin anlamı ne? Yani bu kadar mı aciz bir insanız yani? Bu kadar aciz bir milletiz yani. Ne oldu yani? Bir bekleyelim arkadaşlar. Yani satmayın o zaman aracınızı, ilana koymayın. Yani 10 bin lira artırdınız diye 10 bin lira yükseğe insanlar hemen aracınızı mı alacak? Yani ben pes diyorum arkadaşlar. Yani araç fiyatlarının yüksek olduğu bir dönemde olsak, yani şu ibareyi yanlış anlamayın arkadaşlar. Araç fiyatının yüksekliğinden bahsetmiyoruz biz. Araç fiyatları yüksek değil aslında. KDV ve ÖTV. Bunların yüksekliği var. Yani burada araç fiyatı yüksek olmuş olsa, yani çıplak fiyatına 60.000 TL zam gelmiş olsa, yani ben diyeceğim ki tamam. Yani bu zamları siz de yapın, siz de yükseltin. İnsanlar bir an önce koşsun, araba alsın. Bir an önce araba 60.000 TL'nin yükselmesi demek gerçekten çok büyük anlam taşıyor. Siz de aracınızı alın diyeceğim. Ama yani bir bekleyin arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanı burada bu ÖTV matrah düzenlemesini yapmayacak anlamına gelmez ki. Aracınızı ben düşük fiyata satın demiyorum. Bekleyin yani, satmayın o zaman. Çekin arabanızı kapınıza, bekleyin. Yani ben burada matrah düzenlemesi olacağını tahmin ediyorum. İkinci elde araç fiyatlarını yükselten arkadaşlara da sesleniyorum. Neyin zammı? Siz neye zam yaptınız? Daha zam gelmedi ki arkadaşlar yani. Zam konuşuluyor. 60.000 TL olacağı konuşuluyor. Tamam, araç fiyatlarına zam gelecek. 3'er 5'er lira gelse ikinci ele 10.000 lira mı yansıyacak? Zaten sıfır araç fiyatından yüksek fiyata araç satıyorsunuz ya. Yani sarı sayfalara bakın, araçlar yok diye, yani ülkeye araç girişi az diye, bayilerde araç yok diye liste fiyatının üstünde sarı sayfalarda araç satıyorsunuz. Yani ayıp yani.
Ben gerçekten üzülüyorum yani. Gerçekten üzülüyorum. Her malın bir değeri vardır ama değerinin üstünde bir değeri de fırsatçılık yapıp araç yok diye yazılması da gerçekten insanları aptal yerine koymak anlamına geliyor. Ama biz bu araçları bu fiyatlardan da alıyorsak bunu yapan arkadaşları da tebrik ederim. Çünkü güzel fikirler üretip güzel araç fiyatlarıyla satabiliyorsa onlara da helal olsun derim o zaman. Almayın arkadaşlar yani. Liste fiyatının üstünde bir araç satılıyorsa almayın. Yoksa yok yani. Ölmediniz ya yani bu ev olsa diyeceğim ki yani başınıza yağmur yağacak, dışarıda kalacaksınız, gidin alın diyeceğim ama yani bu çok acil bir ihtiyaç değil ki yani sıfır arabanın liste fiyatının üstünde satılan arabanın ihtiyaç değil ki yani ona muadil araç da alabilirsiniz yani. Gerçekten yani bu ben piyasayı çözemiyorum. Ben bu piyasada yılbaşına doğru bir şeyler olacağını tahmin ederken yani insanların böyle hareketler yapması, işte 60.000 TL gelecek derken bir anda işte ben araba almalıyım, ben arabaya koşmalıyım demesi gerçekten beni yanıltıyor. Benim fikirlerimi de bana çelişkili hale getiriyorlar. Ben de buna şaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak toparlayalım konuyu. Burada araç fiyatları 60.000 TL bayilerin zam yapacağı anlamına gelmiyor. Burada 60.000 TL matrah düzenlemesinden dolayı olacak. Matrahtan araçlar çıkacak, matrah diliminden çıkacak, %80 ÖTV dilimine yükselecek. Bu yükselişten dolayı da 60.000 TL zam gelecek. Eğer ki bu bu şekilde olursa, fakat yani bunun daha devlet büyüklerinden ya da Cumhurbaşkanından bir açıklama gelmedi ki bu böyle olsun. Cumhurbaşkanına tam yetki verildi. Bu yetkiden dolayı da matrah düzenlemesi yapacağını tahmin ediyorum. Yine yeni bir matrah düzenlemesi gelecek. Bu araç fiyatlarının, orta segmentteki araç fiyatlarının yine %50 ÖTV diliminde tutulacağını tahmin ediyorum. Fakat bu %50 ÖTV diliminden tutulursa bayilerin de fırsatçılık yapıp aşırı zam yapmasını da önüne hükümetin geçmesini, Cumhurbaşkanı'nın önüne geçmesini istiyorum. Çünkü burada geçen matrah düzenlemesinde araç fiyatlarının aşağı inmesinden dolayı biz araçlara sahip olamamıştık. İşte burada da yine matrah düzenlemesi gelirse bu araç fiyatlarını bayiler aşırı zam yapacağı anlamına gelir. Bunun da önüne geçilirse gerçekten araç fiyatları yukarı gitmez. Araç fiyatları olduğu yerde sabit kalır arkadaşlar. Renault'un hala fiyat güncellememesi de belki de burada matrah düzenlemesini bekliyor anlamına gelir. Eğer ki Renault Burada matrah düzenlemesini bekleyip de araç fiyatlarına aşırı bir zam yaparsa da o da onun yaptığı yanlış olur diye düşünüyorum. Çünkü bir haftadır yorumlarda da yazıyorsunuz. Arayan arkadaşlar da var. Neden Renault hala fiyatlarını güncelleyemedi diye. Belki de bu matrah düzenlemesini onlar duymuş olabilir diye tahmin ediyorum. Matrah düzenlemesini ben kesinlikle ve kesinlikle bekliyorum arkadaşlar. Yani 60.000 TL orta segmentteki bir araca da zam gelirse ben artık yuh derim. Yani ben artık yani yorumlamayı bırak, yorumlayacak bir şey kalmaz bize arkadaşlar. Yani neyi yorumlayacağız? 60.000 TL'de yukarı gittikten sonra orta segmentteki araç neyi yorumlayacaksın ki? Yani 60.000 TL zamı ben kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Ben hala ve hala %80 ÖTV diliminin düşmesinden yanayım. %80 ÖTV dilimi diye bir şey kalmasın. Alım gücümüz biraz biraz olsun yükselsin. Ben arkadaşlar Cumhurbaşkanı'na buradan tekrar sesleniyorum. %80 ÖTV dilimi bir akşam nasıl geldiyse bir akşam da o şekilde gitsin. %80 ÖTV dilimi diye bir şey kalmasın. Bu fırsatçılığın önüne geçilsin arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerden de bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız çok önemli. Yorumlarınıza göre de biz konuları seçerken bu yorumlara göre de araştırma yapıyoruz. Ona göre de size yayın yapıyoruz arkadaşlar. Yayınımı beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yine gündemi takip etmeye çalışacağız. Şu anda İstanbul'da olmadığım halde yine gündemi takip ederek işlerimin arasında size bu videoyu çekebildim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. İnşallah her şey gönlünüzce olur, gönlümüzce olur. İnşallah ÖTV dilimi kalkar arkadaşlar.